Şimdi böyle Survivor'da kalsak ne olur ya?
Evet komutanım. He, Survivor'da mı kalıyoruz? Tamam komutanım. Görüşürüz. Görüşürüz. Emir, kalk oğlum. Ne yapıyorsun ya?
Ne?
Kalk.
Oğlum iPhone'la ilgileniyor.
Ne iPhone'u ya? Kalk.
Ne lan?
Kalk.
Ne?
Kapa şu televizyonu. Survivor'mış. Survivor'a gidiyoruz. Emir dur beni bekle Emir.
Tamam hadi.
Git git git. Sağ sol diyeceğim. Sağ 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 sağ. Çabuk sağa dön sağ.
Lan bu niye bende?
Lan başarılı sen sağa dön. Kardeşim buradan dümdüz. Aşağı in aşağı aşağı aşağı. Aşağı. Sağa dön. Demir sür sür sonunda inebildin.
Oğlum sürüyorum hadi.
Bu niye yavaş?
Ne bileyim.
Gaza basıyor musun sen?
Basıyor.
Bana fazla basıyorsun gibi gelmedi. Ne oldu lan? Emir. Niye yavaşladık koçum?
Dur dur. Dur.
Ne oluyor lan?
Tamam telefon düşecekti az daha.
Emir ilerle ilerle ilerle.
Burası Survivor.
İlerle. Ne Survivor lan, mal mısın oğlum? Emir.
Hı.
Çadır eşyaları getirdik mi?
Vallahi ben kendim getirdim.
Ben arabada yatıyorum, bay bay.
Ben getirdim kendimi.
Nasıl getirdin? Ben arabada yatıyorum.
Nasıl şurada olacaktı.
Şimdi Emir'e troll yapacağız. Dağa çıkacağız. Orada ne troll ya? Komutan dedi. Şimdi gözetleyeceğiz. Emir'in belgeseli. Ormanda neler yapar?
Şimdi ben şöyle dürbünü alayım. Noni noni. Neredesiniz lan? Evet, evet. Ni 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 ni. Ne? Duyamadım. Ne? Yanıyorum! Yanıyorum! Eyvah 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 eyvah! Eyvah!
Emir belgeselimiz sona ermiş. Emir! Emir hadi dağa çıkıyoruz.
Yanıyorum lan.
Dağa çıkıyoruz. Ne yanmasın? Emir kaçtı. Arabayı da bıraktı. Topuk yaptı. Götünden <laughs> kaykay çıkarttı. <laughs> Onu ben de anlamadım. Şimdi dağa çıkacağız. Ne dağıymış arkadaş. Uy. Sabahtan beri çık çık. Aa drone. Şimdi yedim sizi dronlar. Bekleyin beni. Oy geldik. Şimdi Emir'i arayalım. Fazla bir şey de gözükmüyor ki. Dürbünümü alacaktım var ya. Efsane. Önündeki kim? Emir mi o?
Lan! Yukarı bak! Emir değil ya. Emir sandım. Aşağı havalı bir atlayışımızı yapalım değil mi? Ah başım. Sen kimsin lan? Kırmızı düğmeye bastın lan. Anam. Ay. Eve gidelim. Ah! Ayağım. <laughs> Evet. Kas yerimize geldik. Siz bu kasları <laughs> nerede yapıldı sandınız ya? <laughs> Bu Emir de var ya, hiçbir zaman kas yapmaz. Hep ben ya, hep ben. Ah, bir dahakine Emir'i yakaladığımda hep ben ya, hep ben. Vallahi hiçbir zaman kas yaptığını hiçbir zaman hiçbir yerde görmedim. Bu çocuk da neymiş? Bir sonraki videoda da bir sonraki gün onu yakalayayım, öyle bir mekik çektireceğim öyle bir. Bitti lan o. Bitti.